İyi akşamlar değerli futbol severler. TAM Spor Futbol programına hoş geldiniz. Arkadaşlarım Argun Darıcı ve Levent Donduran'la birlikte ben Murat Ünlü. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Süper Lig'de az önce 12. haftanın son karşılaşması oynandı ve Fenerbahçe sahadan 3 puanla ayrıldıktan sonra üst sıralarda, daha doğrusu liderlik ve ikinci sıradaki Fenerbahçe arasındaki puan farkı 1'e inmiş oldu. Süper Lig'de bundan sonra bir aramız var. Çünkü A Milli Futbol takımımızın Dünya Kupası'nda grup elemelerinde oynayacağı, önce Bursa'da Bulgaristan, daha sonra deplasmanda İspanya'da oynayacağı karşılaşmalar için lige ara verilecek. Şimdi dönelim bu haftaki maçlara. Bilindiği gibi dün Trabzonspor kendi sahasında Alanyaspor'la 1-1 beraber kaldı ve deplasmanda Beşiktaş'ta Antalyaspor karşısında 3-1'lik galibiyetle haftayı kapatmış oldu. Hani haftanın en karlı takımları kim diyecek olarak sorarsanız bunlar Beşiktaş ve Fenerbahçe olduğunu hemen söylemek gerekiyor. Şimdi dönelim günün ilk karşılaşmasını, Kocaelispor Galatasaray maçına. Namağlup iki takım vardı. Biri Galatasaray, diğeri Fenerbahçe. Galatasaray bugün Kocaelispor karşısında aldığı 1-0 yenilgiyle namağlup unvanını kaybetti ve ligde tek namağlup takım kaldı. O da Fenerbahçe. Evet, sarı kırmızı takım Kocaeli'nde mücadele etti. Karşılaşmaya çok iyi hazırlanmış görünen takım Kocaelispor'du. Daha karşılaşmanın ilk yarısında maçın başlarında 3 kez rakip ceza alanında topla buluşan ve daha önce Beşiktaş'ta, Alanya'da, Göztepe'de oynayan futbolcu ile ki bu Tayfur 3 gol pozisyonuna girdi ancak bunlardan sonuç alamadı. İlk yarıda Galatasaray hani Avrupa maçının yorgunluğu mu desek yoksa biraz konsantrasyon eksikliği mi desek gerçekten bir varlık gösteremedi. İlk yarının son dakikasında gelen golle Kocaelispor Galatasaray karşısında 1-0 öne geçti ve ilk yarı bu şekilde tamamlandı. Maçın ikinci yarısında bütün istatistikler Galatasaray'ın lehine göstermesine rağmen sarı kırmızı takım son 30 dakikada da çok baskılı oynamasına rağmen pozisyonları değerlendiremedi ve Galatasaray ligdeki ilk yenilgisini Kocaelispor karşısında aldı ve ilk yenilgisini de bu şekil tamamlamış oldu. Maçın genel görünümüyle ilgili sizlerden de görüşünü alacağım ama Argun Darıcı'dan da Çağdaş Altay'ın yönetimiyle ilgili onun da görüşlerini ilave olarak almak istiyoruz. Evet, günün bu ilk maçıyla ilgili görüşlerini Levent'ten alalım önce, daha sonra da Fenerbahçe'ye geçeceğiz.
Evet, teşekkür ederim. Şimdi Galatasaray sahaya bu kez, bu yıl, bu sezon ilk kez ilk 11'de çift santrforla Icardi ve Osimhen'le birlikte çıktı. İlk kez bir lig maçına.
Evet, ben de onu söyleyecektim. Onu söyleyecektim.
Bir lig maçına ilk kez Osimhen ve Icardi ile çıktı.
Evet.
Bu Okan Buruk'un Kocaelispor'u küçümsediği fikrini uyandırdı bende. Ama tribünleri tıklım tıklım doldurmuş, Süper Lig'i özlemiş Kocaelispor taraftarları ve bu maça gerçekten çok iyi hazırlanmış Selçuk İnan'ın talebeleri, Selçuk İnan'ın ruhunu çok iyi tanıdığı, bildiği Galatasaray'a karşı takımını çok iyi hazırlamış Selçuk İnan. Daha Santra ile birlikte Galatasaray yarı alanında korner direğine yakın bir yerden topu taca attı Kocaelispor. Anlamsız gibi görünüyordu ama 3. bölgede baskı uygulamayı kafasına koymuş olan Körfez ekibi bunu bilerek yapmıştı ve taç atışında daha müthiş bir pres koydu. Bu pres ne kadar sürerdi? Önemli olan baskıyı yapmak önemli elbette ama önemli olan bu baskıyı 90 dakikaya yayabilecek fiziki güce sahip olabilmek. Bu Kocaelispor'da var mıydı yok muydu? Görecektik dakikalar ilerledikçe. Ve bu pres hiç azalmadı. Kocaeli taraftarı hiç susmadı. Okan Buruk'un yüzü hiç gülmedi. Çünkü sanki gelecek felaketi seziyor gibiydi. Galatasaray bir türlü kendisine uygulanan presi kırmayı başaramadı. İlk rakip alana Galatasaray'ın kaleye ilk gittiği dakika 18. dakikaydı. 18 dakikada rakip kaleye hiç gidememesine rağmen Kocaelispor Tayfur'la 13 ve 12 ve 14. dakika, 3. ve 14. dakikalarda iki mutlak gol kaçırmıştı. Yani evet, Tayfur bir kafa dışarı gitti, bir vuruşu da dışarı gitti.
%100 Tayfur.
Yani şimdi ortaya çıkan bu tablo doğal olarak Okan Buruk'u olumsuz yönde etkiledi. Yapılacak olan şey belliydi aslında. Çünkü Galatasaray Torreira ve Lemina'dan oluşan orta alanda eksik yakalanıyordu. Bu eksikliği giderebilmek için yapılacak tek şey santrforlardan birini çıkarıp orta alana bir adam almaktı. Eğer Okan Buruk bunu yapabilseydi Galatasaray bu maçı kaybetmezdi. Orta alan
Evet, 90 dakikada yapamadı bunu.
yapamadı.
Yapmadı.
İki santrfordan hiç vazgeçmedi 90 dakika boyunca ve Torreira da sakatlanıp çıktı ve orta alanı Torreira Lemina'yı asla üçleyemedi.
Evet.
Şimdi hem rakip bu baskıyı yapıyor hem sen gerekli önlemi almayı akıl edemiyorsan, bu boşluğu görmüyorsan yenilirsin. Tabii ki her canlı ölümü tadacaktır derler ya, her futbol takımı da yenilecektir. Bu işin doğasında var.
Yenilmiyor.
Yenilmek ölüm değil sonuçta.
Zaten dünyada yenilmeyen takım yok.
Tabii canım.
Evet.
Yani ligde de yenilecektir. Belki bir daha yenilecektir. Fenerbahçe'de yenilecektir. 2 kere, 3 kere de yenilecektir belki.
Tabii tabii.
Yani bunlar olacak. Yaşayacağız bunlar ama şimdi irdelerken karşımıza çıkan bir Okan Buruk portresi var. Bu Okan Buruk 4 yıldır bu takımı şampiyonluğa taşıyor.
Ama ilk defa böylesine tarihi bir hata içinde gördüm ben Okan Buruk'u. Zaten Okan bunun farkındaydı. Kulübede çok sessiz, sakin oturuyor. Hiçbir tezahüratı yok. Takımına hiçbir uyarısı yok. Saha kenarına çok fazla gelmedi. Yani tüm bunlar Galatasaray'ın Kocaeli'de adeta teslim olduğunu gösteriyordu. Alınan bu Galatasaray'ın yenilgisine Fenerbahçe'nin galibiyeti de eklenince daha 3-5 gün önce 6 olan puan farkının birdenbire 1'e indiğini gördük. İşte futbol bu tür mucizeler oyunu, bu tür gitgeller oyunu.
Evet.
O yüzden ne övüneceksin ne de yerineceksin geri düşünce.
Evet. Fenerbahçe'ye döneceğiz.
Fenerbahçe Kayseri.
Fenerbahçe'ye biraz sonra döneceğiz. Onun dışında Galatasaray'la ilave etmek istediğim şey varsa Levent.
Tamam. Yok.
Şimdi Sayın Darıcı'ya dönelim. Bu maçla ilgili görüşü ve hakem Çağdaş Altay'ın yönetimiyle ilgili görüşü ne?
Evet. Hemen bahsedeyim. Önce tabii Icardi problemi var Galatasaray'da. Ondan bir bahsedeyim. Icardi, Osimhen her ne kadar sahada kardeşlik örneği gösterseler de, birbirlerini sevseler, okşasalar da bence oynamayınca ikisi de problem yaratıyor kenarda oturunca. Yani bunu daha önceki maçlarda gördük, ciddi gördük. Okan Hoca bunu çözememiş durumda, anlaşılan o. Icardi'yi oynatması olmayacak. Sonradan soksa oyunu olmayacak. Osimhen'i oynatmasa olmayacak. İkisini de o yüzden oynattı. Ve takımı feda etti. Icardi sahada yok, geziniyor. Zaten Icardi yakın çekimlerde, bilmiyorum dikkatlice gördünüz mü? Türbünden olsa göremeyiz ama yakın çekimde gözüküyor. Göbek var Icardi'de, göbek.
Evet, kilosu var.
Neredeyse benim göbeğim kadar göbek var. Formadan belli oluyor ya.
Evet.
<laughs> Yani bu adamı oynatmak için deli olmak lazım. Okan Hoca da delirmiş. Ama o kadar demek ki bizar olmuş ki durumdan sahaya sürdü. Al dedi oyna, ne altı yersen ye dedi ve 90 dakikada çıkarmadı. 90 dakikada o sürünsün istedi yerlerde. Çünkü onun kondisyonu falan hiçbir şey yok ki. Mümkün değil, dayanamaz zaten. Sadece sahada da gezindi farkındaysanız, hiçbir şey yapmadı. Ama Okan Hoca da sabretti ona. Yani Icardi meselesi bence böyle. Başka diğer taraflardan bahsetmeyeyim. Levent yeteri kadar teknik taraftan bahsetsin. Gelin hakeme.
Yönetimle ilgili.
Hakem Çağdaş Altay bence çok güzel bir yönetim gösterdi. Bence yani son derece az düdük çalaraktan, avantajları oynataraktan maçın son derece heyecanlı ve zevkli geçmesini sağladı. Zannediyorum herkes seyreden, televizyondan seyreden, sahada seyreden herkes çok zevkli bir maç seyretti. Çok güzel, çok mücadele gücü yüksek bir maç seyretti. Bunu da hakemin,
Bir de VAR'dan iptal edilen bir gol var. Onunla ilgili görüşünü de söyle.
onu da söyleyeceğim. Hakemin varı, pardon, hakemin payı çok fazlaydı bu işlerde. Şimdi gelelim bazı pozisyonlara.
Evet.
Osimhen'in bir düşürülmesi var. Kocaeli Sporlu İkinoğlu oyuncu şöyle bir sarıldı, onu bir düşürdü gibi.
Orada hakem oynattı, penaltı vermedi. Buna VAR da aynı şekilde katıldı ki çağırmadı. Dolayısıyla onu çok penaltı olarak görmediler. Buna da hakeme saygı duymak lazım zaten. Geçelim. Bunu notlarımı almıştım. Şöyle gelelim. Kocaeli'nin golü var. Kocaeli'nin golüne birçok kişi offside diyor. Asisti yapan futbolcunun offside olduğunu söylüyorlar. Çünkü asisti yapan oyuncu out atışından topu aldı. Ama nasıl aldı? Offside'dan gelerek aldı. Bunu herkes offside diyor. Out atışından offside olur mu?
Olmaması lazım.
Olmaz. Out atışından, taç atışından, kornerden offside olmaz. Adam out'u attı, kaleci out'u kullandı. Offside'deki Kocaeli oyuncu offside'dan geriye geldi. Topu kafayla asist yaptı. Öteki Kocaeli oyuncu da aldı, götürdü, golü yaptı. Yani burada gol temiz, bir offside yok.
Evet.
Yangın boşuna yani. Birincisi bu.
Evet.
Geçelim. Gelelim bir de Osimhen'in attığı gol var.
Galatasaray'ın kazandı.
Sara offside.
%100.
VAR hakemleri efendim bir şey mi var? Bir şey mi
Hayır, hayır.
Hayır,
dediniz?
Devam.
%100 gol offside, VAR'a gerek bile yok. Yan hakemin onu görmesi lazım.
Evet, VAR
Kaleci ileride.
hakemi Ali Şansalan. Şimdi neden gerek olduğunu söylüyorum. VAR hakemi Ali Şansalan. Ali Şansalan çok uzun süre orada düşündü. Acaba bu golü iptal edeyim mi etmeyeyim mi diye. <laughs> Ali Şansalan ligimizin pansumancı hakemi. Büyük takımları, ev sahibi takımları süsleyen bir hakem. Merkez Hakem Kurulu da onu böyle kullanıyor. İşte Trabzon maçında da bu hafta nitekim öyleydi. Bir sürü Trabzon, yani konuşmayayım artık onları çok fazla. Trabzon'a pansuman yaptı da Trabzon berabere kaldı yani. Yoksa Trabzon maçı verebilirdi belki de yani. Çok fazla idare etti durumu. Şimdi Ali Şansalan çok korktu. Acaba bunu iptal ettireyim mi bu golü, iptal ettirmeyeyim mi? Gol oldu. Yani ona yakışan aslında golü iptal ettirmemekti. <laughs> Ve yine de aslında golü iptal ettirmedi. Çağırdı hakemi, gel bak dedi. <laughs> Yani sen ver kararı dedi.
Tabii son karar.
Bombayı attı hakemin kucağına.
Son karar.
Aslında o çok da yanlış bir şey değil. Çünkü aktif mi pasif mi olduğunu oyuncunun hakem daha iyi karar verir. Çünkü oyunun içinde olan, sahada olan hakemdir. Eskiden beri bu böyledir zaten. Dolayısıyla hakem de orada ne konuştularsa artık bilmiyorum. Offside'e karar verdi ki Levent'in dediği gibi Sara hem pozisyonun hemen öncesinde hem de hemen sonrasında. Hemen öncesinde offside zaten, çünkü kaleci eliyle koluyla Sara'yı çekiştirip önüne geçmeye çalışıyor topu kurtarmak için. Bundan daha başka offside olur mu yani?
Evet, evet. Evet, evet.
Birincisi o yani. İkincisi zaten hemen kalecinin ve savunma oyuncusunun arkasına kalarak da offside. Yani burada da pasif olmaz.
Offside tabii.
Çünkü neden? Onların orada, onun orada olması Futbolculara çok yakın olduğu için, aşırı çok yakın olduğu için futbolcunun hareketini engeller. Yani futbolcu tedirgin olur orada bir kere. En azından tedirgin olur.
Evet.
Dolayısıyla hiç konuşmaya gerek yok. Offside'tir yani. Kim ne diyorsa yanlış söylüyor. Bu kadar basit. O da offside'tir. Orada da bir sıkıntı yok aslında iptal edilmesinde. Yalnız çok geç iptal edildi tabii. Bunun için bilmek lazım.
Çok beklendi.
Bir de Osimhen'in ilk devrede rakibine şöyle iki eliyle birden rakibinin suratına iteklemesi var.
Evet.
Rakip de yere düştü ve burada hakem ihtar gösterdi. Sarı kart verdi ki bu doğruydu. Bunu birçok kişi diyor ki kırmızı kart olmalıydı. Hayır, olmaz. Orada iteklemenin içinde vurma olsa tamam.
O zaman kırmızı kart.
Bravo, o zaman kırmızı kart. Ama burada da hakem haklıydı. Dolayısıyla hakem bence aslında sahanın yıldızıydı bana göre.
İyi bir yönetim gösterdi.
Çağdaş Altay sahanın yıldızıydı bana göre.
Evet, iyi bir yönetim.
Yani seyrettiğim mesela Cihan Aydın da bir gün önce çok iyi maç yönetti. Ama Çağdaş Altay çok iyiydi. Yani Galatasaray'ın sürekli mağlup olduğu oyunda, neredeyse sürekli mağlup götürdüğü oyunda eyyam yapmadı. Hiç etki altında kalmadı ve hiç de ıvır zıvır faullere düdük çalmadı.
Evet, evet.
Her iki tarafa da standart davrandı. Bu da çok önemliydi. Bu kadar.
İnşallah bundan sonraki maçlardaki hakemler de aynı yönetim şeklini dileyelim ve bekleyelim.
Dilerim. Dilerim. Bu hafta Cihan Aydın da çok iyiydi.
Şimdi dönelim. Evet.
Çağdaş Altay da ondan bir derece daha iyiydi. Cihan Aydın zaten formu uzun süredir devam ediyor.
İnşallah demek ki
Geçen sefer bir maçta da çok iyiydi.
evet.
Dolayısıyla bu iki hakem iyi gidiyor aslında.
Evet. Şimdi iyi ki hakemlerde iyiye doğru giden bir yönetim şekli var diyelim.
Allah bozmasın. Ozan Ergün, bu Fener'deki Fener maçındaki Ozan Ergün hariç.
Şimdi ona geleceğiz Sayın Darıcı.
<laughs> Ona hariç.
Evet, şimdi zirvede puan farkı 1'e indi. Bundan bir hafta önce 6 puan fark vardı Galatasaray ile Fenerbahçe arasında. Şimdi puan farkı 1'e indi. Kartlar tekrar yeniden dağılacak herhalde. Ama biraz önce Levent'in de söylediği gibi artık diğer takımların da veya bundan sonra Galatasaray veya Fenerbahçe'nin veya diğer takımların yenilmeme şansı diye bir durum söz konusu değil. Her takım yenilebilir. Bundan sonraki gösterecekleri performans nedeniyle. Ancak Fenerbahçe tabii Galatasaray'ın 1-0 mağlubiyetinden sonra moralli bir şekilde Kayserispor karşısına çıktı. İlk yarının son 5 dakikasına kadar hani pozisyon vardı ama gol yoktu. 4 dakikaya sığan 2 golle ilk yarıyı 2-0 önde tamamladı. İkinci yarıda yine tempo, karşılıklı ataklar ve kazanılan pozisyonlar vardı ama maçı 4-2'ye getirerek kazanmasını bilen takım Fenerbahçe oldu ve puanını 28 yaptı. Lider Galatasaray'ın 29 puanı var. Hemen peşinden gelen Trabzonspor 25 puanda. Bugün çok zorlanmasına rağmen Samsunspor Eyüpspor karşısında 85. dakikada attığı golle yine haftayı 3 puanla kapattı ve 23 puanla sıralandırmadaki yeri dördüncülük. Göztepe bu hafta deplasmanda Kasımpaşa karşısında elde ettiği 2-0'lık galibiyetle o da 5. sırada 22 puanla. Bir de Beşiktaş söyleyelim. Daha önce belirttiğimiz gibi deplasmanda Antalyaspor karşısında elde ettiği 3-1'lik galibiyetle o da puanını 20 yaptı ve 6. sırada yer aldı. Şimdi milli maç arasına bu şekilde girdik. Milli maçtan sonra liglerde ne beklenir ve Fenerbahçe maçı ile ilgili yine özet bir görüş alalım. Levent, seninle yine devam edelim.
Şimdi Fenerbahçe Kayserispor karşılaşması, biri zirveyi kovalayan bir takım, Kayserispor'da düşme potasında. Kağıt üzerinde kolay görünen bir maçtı. Belki Tedesco iki kez bu haftaya kadar 12 hafta boyunca iki kez yaptığı hatayı bir kez daha yaptı. Ve Talisca'yı tek santrfor olarak sahaya sürdü. Talisca santrfor değil ki zaten.
Evet.
Bunu iki maçta daha yapmıştı. Kasımpaşa maçında yapmıştı ve 1-1 berabere kalmıştı. Karagümrük maçında yapmıştı. Talisca'yı tek santrfor sürmüştü ve penaltı golüyle 2-1 zor yenmişti. Şimdi önünde senin böyle notlar varken, böyle bir istatistik varken, senin Kayserispor karşısına üstelik Galatasaray'ın yenildiği bir haftada asla ikinci bir skor ihtimaline tahammülünün olmadığı bir haftada bu riske neden girersin? Yani Tedesco bunu neden yapar? Bunu anlamakta zorlanıyorum. Üstelik ilk
El Nesri formda değil de ondan yani. El Nesri de çok olumlu bir puanı.
ama seni ipten alan Jhon Duran var. Seni ipten alan Jhon Duran kenarda bekliyor.
Ay, ikinci yarıda bile oyuna bile almadı Duran'ı.
Onu koyup oynatabilir. Evet ama Talisca değil ki. Sende gerçek iki santrfor var.
Evet, kesinlikle.
Formda ya da değil.
Kesinlikle.
İlk 18'e yazdığın her adam benim için formdadır. Yoksa niye yazıyorsun? Kamyonla liste futbolcu var elinde. Neyse ilk 30 dakikada Fenerbahçe sahada yok. Ben bu Fenerbahçe'nin bu Galatasaray'ın yenilgi motivasyonuyla, kazanmaya olan arzusuyla, karşısında da gücü kendisinden çok altta olan bir rakip varken işi çabuk bitirip fişi daha ilk 30 dakikada çekmesini bekliyorum ama al gülüm ver gülüm yan paslarla iki stoperin birbiri arasındaki kız alışverişi gibi pas alışverişi yapmalarıyla bir türlü ileri gidemeyen bir Fenerbahçe.
Evet.
Yani demek ki motive olamamış bu Fenerbahçeli futbolcular. Ama ne olduysa 38. dakikada ve 40. dakikada Fenerbahçe 2 dakikada 2 gol buldu.
Evet.
Birden rahatladı ve içeri 2-0 üstün girdi. <coughs> Tabii Kayserispor için burada yenilmek, farklı yenilmek falan çok önemli değil. Çünkü Anadolu takımlarının büyük bir çoğunluğu 3 büyükler hatta 4 büyüklerle yapacakları maçların karşısına sene başında puan hesabı yaparken 0 yazarlar. Yani oradan ben bir puan alırsam kârdır der ama içeride dışarıda bunlara 0 puan yazarlar kendi hanelerine. Şimdi Kayseri'nin Fenerbahçe deplasmanında yenilmesi Kayserispor'u da üzmez, Kayseri taraftarlarını da üzmez. Beklenen bir netice. Ama Kayseri oyunu bırakmadı.
Bırakmadı ikinci yarıda özellikle.
Ve evet ikinci yarıda bırakmadı. 3-0 öne geçmesine rağmen Sonuç olarak baktığınızda ikinci yarı 2-2.
Evet, evet.
Yani 2-2 berabere kaldı Kayseri ikinci yarıda Fenerbahçe ile. Oyunun ikinci yarısında.
Evet.
Onuka diye bir adam bulmuşlar. Santrfor. Muhteşem. Çok beğendim.
2 gol attı.
Senin En-Nesyri'nin yerlerde sürünüyor. Ayağını kaldıracak mecali yok. Ötekinde Galatasaray'da Icardi biraz önce Argun'un dediği gibi göbek bağlamış. Pehlivan gibi olmuş. Burada Kayserispor'da Onuka diye bir adam takır takır leblebi gibi gol atıyor. İkinci yarıda tabii bu rehavet 3-0'ın rehaveti olur. Takımlar 3-0 öne geçtikten sonra futbolcular biraz bırakırlar kendilerini. <coughs> Bu çok normal. Ama ne olursa olsun Fenerbahçe için bir sonuç karşılaşmasıydı.
Tabii.
Zirveyle puan farkını 1'e indirmek çok ciddi bir kar Fenerbahçe için. Öyle ya da böyle bunu başardı. Fred'i çok beğendim. Asensio'nun gol atması, evet, Fred çok iyiydi.
Orta sahada çok iyi oynadı.
Nene 2 gol attı. Asensio bir gol attı.
Evet. Kerem bir gol attı.
Bunlar futbolcular için de motive edici, moral kazandırıcı şeyler. Kısacası evet, biraz önce sevgili Murat Ünlü senin dediğin gibi kartlar yeniden dağıldı. Belki birkaç kere daha yeniden dağılabilir ligimizde ama heyecanını yüksek tutarak bir lig arasına giriyoruz.
Dağılabilir tabii.
Lig arasından sonraki dönüşte ilk hafta bu bir puanlık farkla daha da heyecanlı olacak gibi geliyor bana.
Evet. Sayın Argun Darıcı.
Evet abi. Kısaca.
Maçla ilgili görüşüm, bir de Ozan Ergün'le ilgili görüşüm.
Hakem. Tamam. Onu da hemen kısaca anlatayım. Gene Levent'in söylediklerinde çok ilave edecek bir şey yok tabii de. Tedesco da aslında Okan'ın bir başka türlüsü. Tedesco bilmem dikkatinizi çekiyor mu, bir isterseniz bir araştırın. 2 maç ya da 3 maç periyodunda aşağı yukarı 20 tane oyuncuya devamlı yer veriyor sahada.
Evet.
Yani aslında bir takımın iskeletini kurmadı. Yok takımın iskeleti doğru düzgün. Bir savunmada iskelet biraz var ama diğer taraflarda yok. 18-20 futbolcuyu devamlı oynatıyor. 2 maç, bilemedin 3 maç. Ne yapıyor? İkinci devreler oyunu alıyor. 45'lerde oyun alıyor ya da ilk devre çıkartıyor. Talisca da onun için bir sıkıntılı olan oyuncu. Bence. Oynatıyor sesi çıkmasın diye. Aslında Tedesco 20 tane oyuncuya mavi boncuk dağıtıyor devamlı. Dikkatinizi çektiğimi bilmiyorum. Bakın isterseniz bir inceleyin. Göreceksiniz.
Sağ dışındaki diyalogları da aynı şekilde olduğu söyleniyor.
Maç dersiniz, yerli maç dersiniz. Nasıl?
Sağ dışındaki futbolcularla ilgili diyaloğu da o şekilde olduğu söyleniyor.
Evet. Yani ben bunu saptadım gibime geliyor. Geçelim burayı artık. Burada benim fazla ilave edeceğim bir şey yok. Levent bayağı açıkladı teknik taraflarını takımın. Hakemle ilişkili Verdiği vermediği bir sürü fauller ve sarı kartlar yanlış. Verdikleri de yanlış, vermedikleri de yanlış. Vermedikleri de çok fazla. Aslında şöyle bir başlık attım ben yarın çıkacak yazıda.
Nefes gazetesindeki yazında.
Şaşkın hakem. Evet, şaşkın hakem. <laughs> Ozan Ergün şaşkın. Hakikaten şaşkındı. Ne yaptığını kendi de bilmiyordu. Hatta bir pozisyon oldu ki önce kendisi aslında gayet güzel gördü. Aslında zordu bir pozisyon.
Düdük çaldı pozisyon devam ederken düdük çaldı.
Zor.
Sonra oyunu hakem atışı.
Bir de onu da yaptı. Öyle bir rezillik de yaptı. Öyle saçmalık da yaptı da. Evet, o da var. Çok doğru, o da var. Ama ben şu dikkatimi çekti. Çekilen bir şut var. O şutta çok bariz gördü o şutun out'a çıktığını. Aslında çok krozmonik bir pozisyon ama iyi gördü. Out verdi.
İki defa karar değiştirdi.
Onu, evet, orada kalktığında zaman yardımcı hakem oydu. Korner verdi. Sonra kendi gitti etti, tekrar out verdi. Yani bir şaşkınlık vardı. Bir de diğer dediğin gibi durup dururken anlamsız bir yerde düdük çaldı gitti, sonra hakem atışı falan filan.
Düdük çaldı.
Yani şimdi orada maçın içerisinde en önemli pozisyon bence şu. Asensio'nun bir ayak darbesi var rakibine, rakip ceza alanında. Farkında mısınız bilmiyorum.
Hatırlamadım ama
Asensio'nun evet ciddi bir ayak darbesi var rakibine.
kaçırdım demek.
Rakip ceza alanında, yani penaltı değil, rakip ceza alanında yapıyor ve bu çokça şimdi konuşuluyor, kırmızı kart.
Kart gerektirdi.
Daha önce böyle kırmızı kartlar çok gösterildi, niye göstermedi diye. Bu pozisyonu bir izah edeyim ben. Asensio orada rakibine vurmak istemedi. Rakibiyle bir ilişkisi yok aslında. Ayağı da gergin değil. Yani bacağı da gergin değil. Ayağı da rakibine değil. Topa. Yani normal topla, şöyle topla nasıl iç oynamak isterseniz havadaki bir topla öyle iç oynamaya çalışıyor. İç ayağın içiyle oynamaya çalışıyor. Fakat bu arada arkadan rakibi geliyor. Rakibi tabii yetişemeyince kafasını eğerek, vücudunu eğerek o topa kafayla girmek istiyor. Ve tabii ne oluyor? Asensio'nun ayağı rakibine çarpıyor, şuralarına, boynuna, burasına falan çarpıyor.
Evet evet. Şimdi hatırladım.
İşte bilmiyorum hatırladınız mı? Herkes kırmızı
Evet.
Evet, evet.
kart diyor tabii. Olmaz, olmaz. Öyle bir kırmızı kart olmaz. Asla olmaz. Kim ne derse desin, herkes su yoluna konuşuyor demektir. Orada aslında Kayserisporlu oyuncunun aleyhine tehlikeli hareketler. Kafasını ayakla, o topun ayakla oynanabileceği yere indirmekten dolayı tehlikeli hareket yapmasından çift vuruş vermesi lazım.
Endirekt serbest.
Evet, endirekt vuruş vermesi lazım.
Evet.
Burada hiçbir şey vermedi tabii, atladı. Çünkü penaltı verse hep olmaz, penaltı olmaz. Asensio'yu kırmızı kart gösterse <laughs> olmayacak. Endirekt vuruşu da vermek <laughs> dedi ki tepki çekerim dedi. Ha, bana göre normal dedi, oyna dedi. <laughs>
Sayın Darıcı, En doğru hareket yarınki Nefes Gazetesi'ndeki başlığın olmuş. Attığım başlık.
Evet, şaşkın hakem dedim. Evet. <laughs> Maçlardan sonra hakemlere öyle bir yazı yazıyorum orada.
Çok teşekkürler. Başka ilave edeceğiniz bir şey yok.
Ufak bir yazı çıkıyor şu kadar falan. Maçlardan sonra.
Güzel ama güzel oluyor.
Takip ediyorum.
Okuyorum, güzel oluyor.
Takip ediyorum.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
Takip ediyorum.
<laughs> Sağ olun.
İlave edeceğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Yok.
Bu kadar, sağ olun. Mersi.
Levent teşekkürler. Argun Darıcı.
Milli maçın birini alalım yeter.
Evet. İnşallah artık Bursa'da Bulgaristan karşısında herhalde galibiyetten başka bir şey düşünmez.
Evet, Bursalı taraf, Bursalı spor severlere de çok iş düşüyor. Yardım etsinler.
Evet.
İspanya'yı da İspanya'da yeneriz.
O kolay değil ama dileğimiz ve beklentimiz o olsun Sayın Darıcı. <laughs> Çok teşekkür ederiz Sayın Darıcı, Sayın Donduran, teşekkürler. Teşekkürler Kaan Efe Çoban, bizim programcımız. Bundan sonraki yayınlarda tekrar Tam Spor Futbol programında sizleri konuk etmek istiyoruz. İyi akşamlar, mutlu yarınlar. Hoşça kalın efendim.
Hoşçakalın.